Merhaba arkadaşlar, bugün size Rick Riordan'ın yazdığı Apollon'un Görevleri serisinin ikinci kitabı olan Karanlık Kehanetler kitabını anlatacağım. Bu kitap Doğan Çocuk Yayınları'nındır, dört yüz elli üç sayfadır. Bu kitabı Alkım Doğan çevirmiştir ve çok satan Percy Jackson ve Olimposlar serisinin yazarından bir kitaptır. Şimdi anlatmaya başlayayım. Bildiğiniz gibi birinci kitapta Zeus Apollon'u cezalandırır ve dünyaya Lester Papados adlı bir erkek çocuğu olarak gönderir. Ve o da kendini ilk başta Mac'le bulur, yani genç efendisi. Mac'le beraber kampı kurtarırlar, Melezler kampını ve oradaki kahini kurtarırlar. Ve Apollon artık görevini bilmektedir. Görevi kahinleri kurtarmaktır. Bir, e, kahinlerden gelen bir mesaj sonrası Leo Valdez, Calypso ve Apollon Indianapolis'e giderler. Tabi orada onları bekleyen sürpriz bilinmeyenler vardır ve belki de ikinci İmparator. Evet, bu kitapta Apollon ikinci İmparatoru öğrenmekle beraber karanlık kehanetler, tar-, karanlık, karanlık kehanetlerle ilgili bir sürü şey öğrenecektir. Ve yeni bir kahinin izini bulup aslında kendi soyundan biri olduğunu öğrenecektir. Ya da belki de Apollon ikinci, em, ikinci tanrı, kendini tanrı zanneden yöneticini bilmektedir ya da tanımaktadır. İşte burada Apollon, Meg, Leo ve Calypso ve gittikleri büyüleyici bir ev onlara yardım etmektedir. Ve ayrıca yapması gereken bir sürü görevi vardır. Bir sürü insanı kurtarmalı ve kehan-, karanlık kehanetleri de kontrol etmelidir. Ben çok sevdim bu kitabı ve siz de okursanız çok seveceğinizi düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz.